Dostlar, selamünaleyküm. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Şimdi sizlere bir video daha çekmek istedim. İnşallah çekebiliriz. Şimdi arkadaşlar acer bir notebook'umuz var. Bu bilgisayarda şöyle bir sorun alıyoruz sürekli. Bilgisayar açılıyor arkadaşlar çalışırken. Birden ekranda kitleniyor diyor. Küp. Makine kendini uyku moduna açıyor. Siz power tuşuna tekrar bastığınızda makine sıfırdan açılıyormuş gibi açılıyor. Ama uyku modundan açılıyor. Yani şöyle bir şey oluyor sanki. Bakın. Böyle kapanıyor makine ama orada ekranda kitleniyor yazısı geliyor. Böyle bir sorun alıyoruz. Siz bu gibi durumda nasıl bir şey yapabilirsiniz? Ben şimdi sizlere bastığınızda da bu şekilde açılıyor ekran. İlk önce acer yazısı geliyor, sonra açılıyor. İlk önce arkadaşlar yapacağınız işlemleri söyleyeyim. Buralarla alakalı değil muhtemelen de siz gene kontrol edin. Şuradan arkadaşlar güç seçeneklerini bir kontrol edin. Buradan gelişmiş güç ayarlarına bir bakın. Bunlar mesela prize takılı diyor. Bunları <coughs> buraları bir kontrol edin. Sabit işte ayarlarınızı vesaire. Heh, işte gördünüz mü dostlar? Yaklaşık bu bilgisayar bir saattir falan açıktı. Şimdi bakın. Şimdi bu makine bakın şimdi uyku moduna geçecek. Evet. Hatayı aldık beraber, çok güzel oldu. Şimdi makineyi açtım. Makine bu şekilde açılıyor. Gördünüz mü? Şimdi makineyi kapatacağım. Makineyi kapattım. Bu makinenin sorunu arkadaşlar, şimdi göstereceğim ben size sorununu. Bu arada kanalıma abone olup bana destek olursanız, videolarımı beğenirseniz mutlu olurum. Bu makinenin sorunu arkadaşlar şu arkadaş. Bu arkadaştan kaynaklı. Bataryadan kaynaklı. Gördünüz mü? Bu bataryadan kaynaklı sorunu. Batarya zaten muadil bir batarya. Daha önceden değişmiş. Markası, cismi, ismi hiçbir şeyi belli değil. Şimdi makineyi tekrar şarja taktım. Çalıştırdım. Neden böyle bir hata veriyor biliyor musunuz arkadaşlar? Şimdi batarya zaten ölü. Batarya ölmüş artık. Bilgisayarınızda şarjınız bitti diye algılayıp Güp, makineyi kendisi kapatıyor. Böyle bir sorun. Bundan kaynaklı. Sizin de bataryanız muadilse veya bataryanız bittiyse, artık bataryanızı burada hiç algılamıyorsa siz de bataryanızı artık devre dışı bırakın. Hele hele bu tarz Çin malı ürünlerde, çünkü hücreler bozuluyor. Hücreler bozulduğu zaman bu sefer bilgisayarınıza farklı arızalar verebiliyor. Mesela yeni nesil Monster'larda birkaç kaliteli servislerin, arkadaşların paylaştığı bilgiler şu şekilde. %25'in altına düştüğünde batarya chipsetlere ve işlemciye arıza verdiği hakkında güzel paylaşımlar yaptılar arkadaşlar. Yani bunları yakalamaları da çok güzel. Tebrik ediyorum o arkadaşları da. Gördüğünüz gibi şimdi makinamız çalışıyor. Bir sorun yok. Ben bunu dün de aynı şekilde bu şekilde batarya dışarıdayken yaklaşık bir 3 saat 4 saat test ettim. Ortalama 3 saat herhalde. Test ettim. Hiçbir sorun çıkmadı. Şimdi müşterimize yeni nesil güzel bir batarya sipariş vereceğiz ve kullanmasına devam edecek. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Kanalımıza destek olmayı unutmayın. Teşekkürler.